Dost ben bugün çok yoruldum ya. Ayaklarımı yalar mısın?
Olur.
Windows'ta F on tuşuna basınca sana şeyi soruyor. Oyundan çıkmak ister misin diye bir şey soruyor.
Evet ben de sor. Kanka F on üçte ben de aynısını yapıyorum.
Peki F on üç mü?
Ha.
F on üç yok ki ya. İsmini Hayır aramadım oğlum, salak mısın?
Aradın değil mi? Evet ya.
Klavye oğlum, klavyeyi ben icat ettim. Sen ne saçmalıyorsun ya?
Bu klavyenin mucidi.
Biri dostoğlu. Ananı kim? Ananı kim? Ananı <laughs> Senin o ananı kim ya? Orospu oldu. Senin ben ismini sansürlemek zorundayım. Editte iş çıkarıyorsun bana.
<laughs>
Komik mi lan?
Korkuyorum oğlum.
Ya of, Ramazan Ramazan ananı ananı amına koyayım. Nereden geldi? Dost bu arkadan gelecek. Ben arkayı kolluyorum. Geldi. Sol bakıyorum ben. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. İki kere kör oldum. Oy! Nereye gittin ama? Neredesin lan?
Yukarıdayım. Yukarıdayım kanka, yukarıdayım.
Ananı ananı sikeyim. <laughs> Haritada görüyorum, şeyde görüyorum, korktum bir an. Ananı sikeyim kanka, öbürü de burada. Öbürü de burada.
Geliyorum.
Gelme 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 gelme.
Geliyorum ya.
Aldım ya, ne geliyor? Ses duydum. Ananı a**ına koyayım ya. Sol bak, aha geldi.
Sağa bak.
Yapma be dost. Geldi burada.
Kalma dost.
Ya a**ına koyayım ya. Kamufle olmuş çocuğu. Oo, on iki nokta dört inç amına koyayım. Yani
Benim ekran kadar var o. Yarısı.
ananı s*** <laughs> altı işte amına koyayım ya.
Ödüm lan. Neyse Barry. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Sen başlıyorsun büyük ihtimal.
Aynen. Aynen ben <laughs> başlıyorum. İyi dedin.
İnşallah dost.
İyi dedin dost.
Allah yardımcı olsun dostum. Sol. Aferin aslanım benim.
Ah, salak herif.
Al.
Salak herif.
Ali, Ali Bombaoğlu. Atsana. Ya kim? S*** kafanı. Ali senin iyimini s*** iyimini. Çıkma çıkma.
Şurada.
Gördüm.
Ya çalma çalma. Amık.
Ne çalması oğlum, sabahtan beri sıkıyorum adama.
Bana ne abi, benim de lan o.
Yo benim.
En son ben sıkıyordum adamı. Demek ki benim.
Hepsi benim. Hepsi benim. Şey şey şey.
Balık oynadı.
Bir sorarsa oydu değil.
Suçlu ararsa Ali Dostoğlu değil.
Hepsi benim. Hepsi benim şey şey şey.
Ananı sikeyim.
Gel gel.
Yedik. Lan nereden vurdu? Nereden kurdu? Ya Ali senin dilini sikeyim ya.
Kanka ne bileyim.
Ulan bom o kadar sisi kapattık amına koyayım. Sisi şey yaptık. Götoş. Hiç çöz amına koyayım. Tamam. A W P düştü.
Canım çok az, canım çok az. Çöz.
Nerede? A W P'ni alacağım.
Aldo.
Düşürme seni s**eyim bak ha. Amına koydu.
Ne yaptın lan?
Ne yapıyorsunuz abi?
Neye gülüyorsun lan?
C S oynuyorum Poyraz.
<laughs> Boş ver.
İleyim.
Lan ta senin kardeşin ismi neydi?
Poyraz.
İsmi çok güzel lan.
Poyraz Karayel.
Aynen.
Aynı ben yani.
Aynı sen kanka. Bildiğin sen. Bildiğin tıpatıp sen koyayım.
Adeta İlker Kaleli gibi adamsın.
Aynen kanka.
Öyleyim ben.
Ali dur bir. Ali ba- bana bak. Ali bana bak.
Asansör çalışıyor mu?
Bak sana gitar çalıyorum. Sana gitar çalıyorum.
Oğlum orada hepsini aldı koyayım lan.
Asansör çalışıyor mu?
Çalışmıyor Poyraz. Kanka bir dakika.
Çık çık lan. <laughs> Adam şaşkın oldu koyayım. Lan, lan sık lan.
Bu şey çok güzel lan. Lan adam silahın üstüne n*** yazmış.
Kim?
Adam silahın üstüne n*** yazmış.
Hani lan?
Çok merak ettim.
<laughs> Harbi koyayım. Aa bak bunda bunda.
Gel gel bak.
Ya oğlum.
Ya bloklama yaramın kafatası. Nereden gidiyoruz? Nerede?
Nasıl gidiliyor koyayım oraya.
<laughs>
Aldım. Ali senin için geri aldım.
Ya senin skinin yokmuş ya.
Busta beni.
<laughs> Gel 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 gel.
Ben hala bu ülkede
Anlayabiliyoruz mu lan?
görelim gardı.
Sorry bro. Ama <laughs> ben öldürdüm yanlışlıkla. So sorry.
Yat.
Çok çok iyisin. Bugün bugün mükemmelsin Taha.
Evet, bugün bugün bayağı iyiyim.
Perfect.
Bugün bayağı iyiyim.
Ben nasılım?
Sen sen de iyisin.
Sen sen de bayağı iyisin.
Sen de iyisin.
Sen de bayağı iyisin. Beni geçmişsin. Sakin ol ya.
Çok, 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 çok içimden geldi biliyor musun? Beni çok kızdırdılar çünkü Barry.
Fark ettim kanka.
Ay ay ay.
Eee çocuklar. Eee. Ya onu ben vurdum.
Ay.
Ben vuracaktım onu.